Ben gelmiyorum mahkemeye falan. Arasınlar bulsunlar, bulurlarsa da boşasınlar.
Evren Bey, bu şekilde davranarak hakime elinizin yıkılmasını istemediğinize inandırmamız çok zor.
Gel hakime ağla diyorsun yani, öyle mi?
Aynen. Hakim karşısında acılı bir koca görmek ister. Zaten ilk celsede boşamayacağına eminim. Hem sizi görürse bu elimizi daha sonrası için kuvvetlendirir.
İyi, dediğin gibi olsun.
Doğrusu bu. Tabii unutmayalım. Bütün bunlar eşinizin Gözde Hanım meselesinde bir kanıt ortaya sürmeyeceği halde anlamlı. Gözde Hanım meselesi ispatlanırsa maalesef bu evlilik biter.
Yıldız yapmaz öyle bir şey. Yani böyle bir durumun ortaya çıkmasını istemez.
Pekala. O zaman yarın mahkemede görüşürüz.
Yıldız Hanım biter.
Ha?
Siz burada inmeyecek miydiniz? Geldik.
Teşekkürler.
Yavaşla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.